Özgür Yorum her çarşamba Türkiye saatiyle yirmide Özgür T V'de.
Herkese merhaba. E, bugün iki yayın yaptık. E, Farplas direnişinden e, işçilerle e, bağlantılar gerçekleştirdik. Bir süredir işçi sınıfında tekil direnişler yaşanıyor. Örneğin e, emek cephesinde bu direnişler yaşanıyor. E, Trendyol çalışanları yirmi dört Ocak'ta ilk eylemlerini yapmışlardı ve ardından bu direniş, yani kontak kapattılar, bu direniş yüzde otuz sekiz nokta sekiz zamla sonuç vermişti. Ardından e, Hepsi Jet, Scotty, Yemek Sepeti ve Banabi ve yurt içi kargoda da eylemler ve direnişler başladı. Bunların bir kısmı devam ediyor. E, bu arada dün e, bu sabah e, Alpin Çorap'taki direniş sonuç verdi ve bugün Özgür T V'de de konuştuğumuz üzere Farplas'ta da işçiler e, yeniden fabrika önüne geldiler ki geçen hafta e, sendika ücret hakkı için üretimi durdurmuşlardı fabrikada. Ancak eylemin ardından yüz elli yakın işçi işten çıkartılmış ve gözaltına alınmıştı. Bugün bir kez daha büyük bir kararlılıkla e, fabrika önüne gittiler. Şimdi biz bu son zamanlarda bu örnekleri verdim ama bundan tabii önce de e, Çimsetaş'ta yine fiili grevi var e, işçilerin ve başka bir dizi e, direniş de yaşanmış oldu. Şimdi bütün bu direnişleri yan yana koyduğumuzda işçi sınıf hareketine ilişkin ne tür sonuçlar çıkıyor? Özellikle hizmet sektörü tabii ki biraz öne çıkıyor. Bu ne anlama geliyor ve e, bağımsız sendikalar tarafından örgütlenen direnişler var. Bağımsız sendikaların rolü ne bu direnişlerde? E, ve aynı zamanda siyasi partiler, sosyalist partileri kastediyorum tabii ki, nasıl bir ilişki kuracaklar ve genel greve yakın mıyız sorularını e, yanıtlarını arayacağız bugün. Peki kimle konuşacağız bütün bunları? DİSK Limter-İş Sendikası eğitim uzmanı Deniz Bakır'la konuşacağız. Deniz merhaba, hoş geldin programımıza. Deniz, mikrofonun kapalı, evet. Şimdi tamam.
Evet. E, merhabalar.
Merhaba. Ee, şimdi ben birkaç örnek verdim ama bunlar tabii çok yakın tarihten örnekler. İstersen şöyle bir genel bir giriş yapalım. Yani e, belki son bir yıl kesit alabiliriz ya da sen değiştirebilirsin kesit alanını. E, ne oluyor işçi sınıf hareketinde? İstersen önce genel bir tabloya bakarak e, giriş yapalım konuya.
Hı hı Ee, aslında son e, bir aydır belki de e, işçi sınıfının çeşitli bölüklerinde e, harekete, ortaya çıkan harekete geçme eğilimi aslında e, yaklaşık iki iki buçuk yıla yayılan bir olgunlaşma sürecinin e, bugünkü yansımaları olarak nitelenebilir. Gittikçe yoğunlaşan bir e, süreç olduğunu çok açık biçimde gözlemliyoruz. Hatırlarsınız maden işçilerinin eylemlerini, hatırlarsınız havaalanı işçilerinin eylemlerini, çeşitli inşaat eylemlerini, e, Soma, Ermenek, maden işçilerin Ankara yürüyüşü, Bakırköy Belediye işçilerinin eylemleri, Kadıköy'de ve Maltepe'de e, işçilerin e, eylemlerini hatırlarsınız. E, aslında e, yeni başlayan değil ama gittikçe hız kazanan bir süreçten bahsedebiliriz. E, belki de pandemi süreci e, bu süreci hem belli bakımdan yavaşlattı ama aynı zamanda yoğunluğunu arttırarak patlamalı biçimde e, öne çıkmasında e, neden oldu. E, Türkiye bakımından bir başka özgünlük olarak belki ekonomik krizin e, somut etkileri, bunun işçi sınıfının genel profilinde yarattığı değişimlerle de e, ilişkisini kurabiliriz. Yani mesela e, son günlere damgasını vuran e, kurye işçilerinin hareketi aslında e, çok hızlı patlamalı biçimde büyüyen e, e, dağıtım hizmet işçilerinin e, hak ve talep, e, hak ve sorun bazlı mücadeleleriydi, hatırlarsınız. E, Türkiye'de yaklaşık e, son araştırmalara göre e, üç milyona yaklaşan bir e, kurye nüfusu var. Bunların yaklaşık sadece bir milyonu kayıtlı. E, ama bunun dışında çok e, geniş bir alan e, ve hiçbir hakları, hiçbir örgütlülükleri yok.
Hı hı.
E, son bir yıldır e, bu çok daha yoğunlaşmış biçimde. Bunlar kendi içlerinde bir araya gel- geliyorlar, ağlar oluşturuyorlar. WhatsApp grupları, te- Telegram grupları üzerinden bir araya geliyorlar ve çeşitli yerlerde de dernekleşmelere e, yönelmeye başladılar. E, bunun en son de e, irili ufaklı e, hem e, kurumsal sendikaların hem de bağımsız sendikaların bu sorunla e, ilişkilenmesiyle e, ilerliyor. E, biraz e, süreç böyle işledi. Belki e, bunu biraz daha dağıtan, farklı sektörlere yayan bir son zamanlarda bir gelişim de söz konusu.
Hı hı.
Simsataş örneğini verdin. E, keza e, henüz e, devam eden e, Farplas işçilerinin, e, dün e, başlayan ve sonuç alan e, Alpino işçilerinin ve bugün e, bir e, direniş ve zafer haberi daha geldi. Şimşek tekstil işçileri de e, iş bıraktılar ve taleplerini e, patronuna kabul ettirdiler, söke söke aldılar e, taleplerini. E, bunların toplamından aslında bir tablo çıkıyor. E, yani son dönemin kendine özgü e, talepleriyle bile olsa ama gittikçe yayılan, farklı sektörlere açılan bir süreç söz konusu. E, biz çeşitli sendikalarda e, yürüttüğümüz tartışmalar e, ve incelemelerde şunu fark ettik. E, son altı aydır işçi sınıfı içerisinde çok geniş bir örgütlenme eğilimi var. Hem dernekler hem sendikalar e, bakımından bir örgütlenme eğilimi var ama sendikalar bakımındansa şöyle bir özgünlük var. E, kurumsal sendikalar bakımından daha muhalif sendikalara yöneliyor işçi sınıfı. E, ayrıca bir de bağımsız sendikalara yöneliyorlar, yöneliyorlar.
E, işte bürokratik e, işçi sınıfının yeni ortaya çıkan enerjisiyle buluşamayan kurumsal sendika yapısına karşı belli mesafesi e, olduğunda buradan e, çok somut bir şekilde ifade edebiliriz. E, kabaca böyle özetleyeyim.
Şimdi tabii bazı e, şeyleri geçerken değinmiş oldun. Ee, yani biraz aslında yani şöyle kendiliğinden bir kitle hareketi olarak gelişiyor diyebilir miyiz?
Hı hı.
Eğer böyleyse e, bunun e, nesnel e, zemini ne? Bu kitle hareketinin canlanmasını zorlayan faktörler ne? İstersen biraz buradan devam edelim.
Hı hı. Ya aslında e, bir kitle hareketinin e, koşullarının hızla, güçle, e, güçlü bir biçimde olgunlaştığını söyleyebiliriz. Henüz e, işçi sınıfı hareketi e, toplam birleşik bir hareket hüviyeti kazandığını söylemek için biraz erken olabilir. Ama çok hızlı biçimde yol aldığında e, açık biçimde gözlemliyoruz biraz önce verdiğim, verdiğimiz örneklerden. E, işte yaklaşık iki bin on beşten başlayan e, işte OHAL saldırganlığı, faşist e, yönetim anlayışının, Türkiye'deki faşist yönetim anlayışının aynı zamanda işçi sınıfının sermaye, sermayenin işçi sınıfına dönük saldırılarıyla da iç içe geçtiğini hepimiz birlikte gözlemledik. Bu süreçte e, toplumsal muhalefetin çeşitli bölüklerinde olduğu gibi işçi sınıfında da bir içe kapanma eğilimi e, belli bir süreden sonra e, başat hale gelmişti. Ancak e, son bir yıldır e, bu içe kapanma eğiliminin açık biçimde e, aşılmaya başlandığını, e, yeni bir atılımın e, koşullarında olgunlaştığını gözlemliyoruz. E, bunun e, belki de en ısrarlı, e, tüm o koşullara rağmen sürdürücüsü kadın özgürlük mücadelesi ve kadın hareketiydi. E, bir süreden beri işçi sınıf hareketi bu toplam e, muhalefet e, kuvvetlerinin içerisine e, e, girmeye aday gibi görünüyor. E, bunu özel olarak tetikleyen tabii özgün e, tarihsel koşullar var. Pandeminin e, dediğim gibi e, çok özel bir katkısı var. Bunun yarattığı ekonomik koşulların çok özel bir katkısı var. Ayrıca Türkiye'deki e, kendine özgü nedenlerden kaynaklı derinleşen ekonomik krizde bunu katlayan bir rol oynuyor. E, tüm bunları hesaba kattığımızda aslında hem uluslararası anlamda hem Türkiye'nin kendi içinden geçtiği siyasi ve ekonomik koşullarının da e, iç içe geçtiği bir olgunlaşma sürecinden e, bahsedebiliriz. E, bu hareket e, henüz dediğim gibi birleşik bir hareket e, hüviyeti kazanmış değil. E, ancak e, sürekli e, hızla birbirini tetikliyor, e, arda arda yerleşiyor e, ve gittikçe iç içe geçiyor. E, şunu söyleyebiliriz, e, çok uzak olmayan bir tarihte artık işçi sınıfının e, daha güçlü biçimde e, tarih sahnesinde ve siyaset sahnesinde boy göstereceği zamanlar e, yaklaşıyor e, diyoruz. Bunun umuduyla doluyuz diyeyim.
Evet. Ee, şimdi biraz önce bahsettin e, kurye emekçileri, kurye e, işçileri, rakam da e, verdin. Özellikle emperyalist küreselleşme dönemiyle birlikte sayıları hızlıca artıyor. E, hizmet sektörünün sayısı artıyor ve e, bu kent lojistiği dediğimiz alanda çalışan emekçiler de bir belirgin ağırlığı oluşmaya başladı.
E, neden bu kadar bu alanda, özellikle biraz önce saydığım bazı e, iş kol, e, şirketler de vardı. Neden bu kadar çok bir e, örgütlenme eğilimi ve e, eylem açığa çıkıyor bu alan? Biraz buradan devam edelim istersen.
Hı hı. Ya aslında e, tüm bu sektörleri, yani şu an e, öncü iş, e, sınıf hareketinin öncüsü pozisyonundaki hem kuryeler e, hem de tekil işte maden işçilerinden tutalım e, işte tekstil işçilerine kadar bunlar dikkat e, dikkatli bakıldığında aslında kurumsal sendikaların yapılarının ya dışında ya çevresinde, çevresinde e, konumlanıyorlar. E, birinci özellikleri bu, çünkü bunlar aslında geleneksel işçi kuşağından e, farklı, yeni, genç e, ve belli bakımlardan da e, kadınların yoğunluklu olduğu alanlarda boy gösteriyor. Kuryeler daha çok erkek yoğunluklu olsa da mesela tekstil e, alanında kadın işçilerin çok özel biçimde, bugün Farmplus direnişinde de e, böyle bir yan belirgin biçim vardı. Kadın işçiler belirgin biçimde öne çıkıyordu. Keza Kadıköy grevinde de e, benzer bir yan vardı. Kadın işçilerin öncülük ettiği direnişlerdi. E, yeni bir işçi kuşağı bu. E, kurumsal sendikalar içerisinde yetişmemiş, e, geleneksel sendikalarla e, kendi sınırlarını inşa etmemiş, e, doğal olarak yeni bir mücadele ve örgütlenme enerjisiyle dolu bir kuşak. E, bu sürecin damgasını vuran belki de en belirgin özelliklerden bir tanesinin bu olduğuna inanıyorum. E, mevcut sendikaları aşıyor bu hareket. E, kurumsal sendikalar bu hareketi kapsayıp e, ileri çekmek gücünü ne yazık ki gösteremiyor.
Hı hı.
Zaten işçi sınıfında da sendikal, kurumsal sendikalara karşı e, ciddi bir mesafe ve tepki var. E, buna rağmen e, hareket kendi yolunu açıyor. Sendikal harekette e, genel olarak e, kitle hareketinde, e, kitle hareketinin politik kuvvetlerinde e, gerisinde bırakacak bir hızla gelişiyor diyebiliriz.
Hı hı. Peki şunu sorayım, yani e, genel grev, genel direniş aslında Türkiye'de devrimci hareketin, emekçi sol hareketin e, gündeme getirdiği bir slogan. E, özellikle geçinemiyoruz eylemlerinde de e, atılan slogandan bir tanesi oldu. Yani bu işçi eylemleriyle birlikte düşündüğümüzde e, genel grev, genel direnişin pratiklik kazanacağı bir e, sürece giriyoruz diyebilir miyiz?
Evet, evet kesinlikle. E, aslında tüm bunlar, tüm bu tablo aslında genel grev, genel direnişin bir çeşit e, ardışık biçimde e, ilerleyerek olgunlaştığını işaret ediyor. Genel grev, genel direniş e, toplumun tüm kesimlerini kapsayan ve işçilerin üretimden gelen gücünü e, esas alan bir e, hareket modeli, hareket biçimi, bir, bir deneyim. E, ve şu an e, ortaya çıkan bütün e, işçi eylemlerinde de, işçi hareketlerinde de bu hareketin e, belirgin izlerini görüyoruz. Belki e, yani bu işçi kuşağı dediğim gibi o genel grev, genel direniş e, çizgisini somut deneyimlemiş, gözlemlemiş bir kuşak değil. Ancak kendi deneyimleriyle ve kendine özgü biçimlerde e, bu sonuca doğru ilerliyor. E, belki burada hızlandırıcı faktör olarak e, devrimci, ilerici kuvvetlerin etkili olduğu sendikal güçler ya da e, işçi örgütleri de e, kendi bilgisini ve deneyimini bu hareketle buluşturabildiği oranda genel grev, genel direnişin e, çok uzak ve imkansız bir seçenek olmadığını, e, hatta gittikçe e, yakınlaşan, olgunlaşan bir seçenek olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz.
Peki iş, yani devrimci e, işçi sendikalarının dışında sosyalist e, partilerin ve sosyalist örgütlerin e, bu işçi hareketiyle e, ilişkilenme biçimi nasıl olacak? Nasıl olmalı ya da?
Evet. Ya aslında e, işçi hareketinin bu genel gelişme e, eğilimine bağlı olarak sol sosyalist e, örgütlenmelerde de işçi sınıfı çalışmasına ve mücadelesine dönük yeni bir arayışın e, ve girişimlerin e, yaygınlaştığını, büyüdüğünü söylemek açıkça e, mümkün. E, bunu somut olarak gözlemliyoruz bütün alanlarda. E, ancak e, bugün e, toplam işçi sınıfının hareketin, e, hareketin tablosuyla e, paralel biçimde sosyalist harekette, emekçi sol kuvvetlerde aslında e, bu dağınık tabloyla e, üst üste örtü, örtüşen bir e, pozisyonda diyebiliriz. E, işçi hareketini ileriye çekebilecek, genel grev, genel direniş çizgisinde derinleştirebilecek, kendi deneyimlerini ve politik e, gücünü bu hareketle birleştirebilecek birleşik bir e, sol tutum e, ne yazık ki e, henüz olgunlaşabilmiş değil. E, bu öncü işçi kuşak, kuşağını bir araya getirmek, e, işçi sınıf hareketini birleşik bir hareket olarak e, geliştirmek e, bir çeşit e, aslında bir yanıyla da e, sol sosyalist emekçi sol güçlerinde e, bu süreçte birleşik bir ilişki kurmaya başlaması, birlikte oturup tartışmaya ve bazı süreçleri de aslında birlikte örgütlemeye e, başlamasıyla e, daha da hızlanabilir. Aslında bundan somut bir örnek e, olduğu için, değerli bir örnek olduğu için vurgulama ihtiyacı hissediyorum. Mesela inşaat işçileri e, açısından Dev Yapı İş Sendikası ve İnşaat İş Sendikası'nın e, inşaat işçilerinin çalışma koşullarına dönük e, artık yeter başlığıyla başlattığı bir kampanya var. Aslında bu e, özel ve güzel bir örnek. E, bunu e, mücadeleci sendikaları bir araya getiren ve ortak bir politika, ortak bir e, örgütlenme stratejisiyle birleştirebildiği oranda, genelleştirebildiğimiz oranda e, bu süreç e, daha hızlı biçimde, sonuç alıcı biçimde ilerleyecektir.
Deniz, bir iki sorum daha olacak. Ee, şimdi konuşmanda öncü işçi kuşağı diye ifade ediyorsun.
Evet.
Ee, ya da yani, yani bu e, oluşan yeni genç öncü işçi kuşağının e, sınıfsal bilinci bakımından ne söyleyebiliriz? Yani ya da bunu söylemek için bir veri var mı şu an elimizde?
Yani e, aslında şöyle e, söylemek mümkün, yani bu yeni işçi kuşağı dediğim gibi geçmişin e, politik deneyimleri, işçi sınıfı mücadelenin oluşturduğu deneyimlere e, ve akla sahip değiller. Ama çok dinamikler, hız, çok hızlı öğreniyorlar. E, genç, bir önce vurguladım, altını özellikle çizdim, genç ve kadınlar e, doğal olarak e, çok yaratıcı biçimler e, öne çıkarıyorlar. E, ancak bunların şöyle bir açmazı var. Aslında belki de dönemin temel e, özelliklerinden bir tanesi. E, somut örgütsel bir e, alışkanlıkları da yok. Bunu yarattığı açmazlar var. Yani mesela bu kuryeler içerisinde bir örgütlenme eğilimi, e, kurye direnişlerinde bir örgütlenme eğilimi gelişse, güçlense de bunlar esas da şu an e, bir ağ yapısı biçiminde e, bir araya gelebiliyorlar. E, örgütsel yapılar oluşturmakta güçlükler çekiyorlar. Somut sorun ve talep bazlı bir araya gelip e, sonrasında yeniden alanlarına çekiliyorlar. Bir çeşit aslında e, Gezi e, çizgisinin, Gezi aklının e, işçi hareketinde yansıması biçimde de e, düşünebiliriz, e, yorumlayabiliriz. E, bunun e, daha yerleşik, e, daha kendi yolunu açabilen e, bir irade biçimde gelişebilmesi biraz e, zaman alacak, alacak e, muhtemelen. E, çünkü dediğim gibi böyle belli bir geleneğe dayanmıyor e, bu işçi sınıfı, belli bir e, hafızası e, zayıf. Bu hafızayı güçlendirebilmek ve hızlandırabilmek esas da e, bu konuda e, e, belli bir aklı olan sosyalist güçlerin, e, sol güçlerin e, bu sürece müdahalesiyle e, mümkün olabilir diyebiliriz.
Son sorum olacak hemen, yani hemen bugünden başlamak üzere e, bu işçi, işçi e, eylemleri ve direnişleriyle az önce ifade ettiğim gibi genel grev, genel e, direnişin e, pratiklik kazanması için sol sosyalist güçler hemen bugünden başlamak üzere ne yapması gerekiyor? Nereden başlaması gerekiyor? Kısaca onu da alayım senden.
Yani aslında e, Türkiye işçi sınıfının tarihinde somut güncel gelişmelerinde e, bize gösterdiği bir şey var. E, bunun için en başta yapmamız gereken şey e, aslında e, aklımı ve aklımızı ve pratiğimizi buluşturacak, birleştirecek e, bir ilişkiye, bir temasa girmemiz. E, işte Ekmek ve Onur'dan Birleşik İşçi Kurultayı'na, Birleşik İşçi Kurultayı'ndan e, Birleşik İşçi Hareketi'ne, Birleşik İşçi Hareketi'nden e, işte çeşitli sendikal yapıların bir araya geldiği e, ortak mücadele girişimlerine kadar çeşitli sol, e, sol e, e, emek örgütlenmeleri ve girişimleri var. E, ve bunların dışında da e, çeşitli biçimlerde harekete geçen, e, lokal bazda örgütlenen e, öncü, öncü ve bağımsız nitelikli işçilerin bir araya geldiği çeşitli yerel yapılanmalar da var. E, bunların hepsini bir araya getirmek, birlikte tartışmak ve ortak yol ve yön arayışını ifade eden bir süreç örgütlemek gerekiyor ve bunu da somut ihtiyacın da gösterdiği gibi pratik içerisinde örgütlemek gerekiyor. Biraz da aslında bizim Limter İşçi olarak da sol sosyalist emek güçleri olarak da Biraz e, aklımızdan geçen e, ve bizi yönlendiren fikir de bu. E, önümüzdeki dönemde e, aslında e, bu diren, direnişçi kuvvetlerle buluşmanın yollarını, yöntemlerini e, tartışacağımız, öncü işçileri bir araya getireceğimiz e, bir tartışma ve örgütlenme sürecini de e, başlatmak istiyoruz. E, bu olgunlaştıkça e, kamuoyuyla paylaşırız zaten.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben Deniz programa e, katıldığın için. Ee, var sözlerin alayım yoksa bitirelim.
Ben teşekkür ederim. Yok, e, herhangi bir ek e, yap, yap, e, herhangi bir ekim yok, e, öyle diyeyim. E, tüm e, izleyenlere e, teşekkür ediyorum. E, iyi çalışmalar.
Teşekkürler, kolay gelsin. Evet, Limter-İş Sendikası eğitim uzmanlarından Deniz Bakır e, konuğumuzdu. E, işçi eylemlerinde, işçi direnişlerinde bir artış e, var. Yeni bir öncü işçi kuşağı oluşuyor diye söyledi. Gençler e, ve e, kadınlar ağırlıklı. Bugün zaten biliyorsunuz e, yayını yaptığımız ve Limter-İş Sendikası'nın da e, örgütlemiş olduğu Forplas'taki e, işçilerin de ağırlığını kadınlar oluşturuyor ve direnişte de başı e, çekiyor kadınlar. E, dolayısıyla e, yani bu kuşak, bu işçi hareketleri ne işaret ediyor? Genel grev, genel direnişe nasıl süreç evrilecek ve tabii ki e, bu süreçte sosyalist partilere, e, devrimci örgütlere düşenler neler? Bunları konuştuk. Elbette bu konuyu ilerleyen programlarda da tartışmaya, konuşmaya e, devam edeceğiz e, diyerek programımızı e, noktalayalım. Yarın yine saat Avrupa saatiyle on yedide, Türkiye saatiyle on dokuzda haberler karşımızda olacak. Tabii gün içerisindeki gelişmelere bağlı olarak da Özgür T V direniş alanlarından yayın yapmaya devam edecek. Şimdi hoşça kalın.
Özgür Analiz hafta içi her akşam Türkiye saatiyle on dokuz otuzda Özgür T V'de.